Birçok şeyi öğrenebiliriz. Birçok şeye bilgi sahibi olabiliriz. Birçok şeyi fark etmiş de olabiliriz. Fakat kritik bir şey var. Acaba birçok bilgiye sahip olsak bile, tecrübeye sahip olsak bile acaba bunu kim kullanacak? Ne tarz bir adam esasında bir bilgiye sahip olduğunda onu değerli şekilde hayata geçirebilir? Veyahut da ne tarz bir adam, aa bu bilgi çok önemliymiş deyip hayatına alabilir? Yani doğru bilgiyi bulabilmek veyahut da bulduğu bilgiyi doğru kullanabilmek veyahut da kendisinden çıkaran bilgelik gibi kendisinden keşfedip çıkarttığı bir şeyi hayatta ve yaşama akıtan bir adam tarzı olması lazım bence. Yani lider, gerçek anlamda dediğimiz şey, hani vizyoner bir lider, bütünsel bir lider esasında. Bunu kim kullanacak? Her şey bununla ilgili. Aramızdan herhangi bir kardeşimiz yarın başbakan olsa ülkeye, 3 yıl sonra burası başka bir ülke olur. Belki çok iyi olur. Belki de çok kötü olur. Ama değişir. Kültür değişir, bakış değişir, zenginlik değişir. Halbuki 80 milyon aynı 80 milyon. Aynı insanlar. Aynı şekilde mesela ben şimdi kardeşimin şirketine gelsem, genel müdür olsam, o da bizim şirketimize gelen bir patron olsa, aradan bir yıl geçse, bir dönüp baksak şöyle bir, bambaşka olur. Aynı insanlar, aynı müşteriler, aynı iş. Demek ki kritik bir şey var ki, işin tepesindeki kişiler işe ciddi etkide bulunuyorlar. Bu bir direktör de olabilir, genel müdür de olabilir. Çok yetkili ve etkili bir müdür de olabilir. Demek ki olay esasında bilgi, birikim, tecrübe değil esasında. O bilgiyi, birikimi ve tecrübeyi kimin kullanacağıyla çok değişiyor. Veyahut da kimin onu nasıl inşa edeceğiyle çok değiştiriyor. Veyahut da bir bakıyorsun böyle, hani sizinle tartışmıştık ya. Ya ben bilmiyorum bu işi nasıl yapacağımı. Ama tek bir şey biliyorum. Yapmak zorundayım ve onu nasıl yapacağımı bulmak zorundayım. Bak bu da yine başka tip bir adam. İlginç bir adam. Mesela sorumluluk sahibi bir adam bilgi sahibi olmayabilir. Tecrübeli de olmayabilir. Ama der ki bu işi yapmak için bu bilgiyi bulmalıyım. Araştırır, okur, inceler, bakar, eder yani. Çok normal bir şey esasında. O zaman bence bugün birazcık konuşmamız gereken konu, eğer sizin için de uygunsa, bu kişi nasıl bir adam olması lazım? Çünkü şirketlerinizi take off ettirmek demek, şirkette 100 kişi çalışıyorsa da 1000 kişi çalışıyorsa beraber de take off ettiremezsiniz. Ve şirketinizin %90'ı büyümek istemeyecektir.
Büyümek demek, daha fazla çalışmak demek, daha fazla koşturmak demek, daha fazla sorumluluk almak demek, daha fazla yük almak demek esasında. Acaba kaç kişi bunu istiyordur yani? Gidin şirketlerinize sorun mesela, insanlarınızı toplayın. Arkadaşlar hep beraberce 3 yıl boyunca cumartesi pazar dahil hep beraber çalışalım. Günde 8 saat değil 12 saat çalışalım. Ama 3. yılın sonunda emin olun ki her şey çok güzel olacak. Acaba kaç kişi okey der? Neredeyse kimse demeyebilir bile yani. Siyasetçiler de aynı şekilde mesela. Şimdi birisi seçimi kazanmak için şöyle bir şey diyebilir mi? Arkadaşlar bana oy verin. 3 yıl boyunca canınızı çıkartacağım. Benim de canım çıkacak. Yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, çalışacağız, koşacağız ama 3 yıl sonra çok iyi olacağız. Büyük ihtimal seçimi kaybeder. <laughs> Yani çünkü halk onu istemiyor yani. Şimdi demek ki öyle bir şey ortaya çıkıyor ki şirketi take off ettirebilecek kişi esasında baştaki lider. Bütün olay esasında onunla ilgili. Bu bazen o departmandaki müdür de olabilir. Aranızdaki herhangi birisi de olabilir. En küçük paya sahip hissedar da olabilir. Hiç hissesi olmayan birisi de olabilir. Ama kritik nokta böyle bir adam. Mesela bakıyorsun Atatürk'e, Osmanlı soyundan gelmiyor. Hani şöyle bir şey demiyor. Ya yıllarca bizim ailemiz burayı yönetti. Ben abi şimdi düşmanlarla savaşayım da bari vermeyeyim falan. Öyle bir şey yok. Hatta bakarsanız çok enteresan bir şey var. Hiçbir yetkisi yok. Hatta daha da enteresan, Osmanlı fetva çıkartıyor padişah. Bulunduğu yerde yakalanması üzerine. Yani kimseden yetki almamış, kimseden bir şey almamış. Normal sizin bizim gibi bu toprakların insanı. Ve bir sabah uyanıp diyor ki ben bu ülkeden sorumluyum. Hani bazen şirketlerle konuşuyoruz ya, bana yetki verilmiyor, patron beni anlamıyor, daha çok yetki verse esasında ben neler yaparım. Bunlar hep yalan. Ciddi biçimde yalan. Danışmanlık verdiğim bir şirket vardı bundan 6-7 yıl önce. Ya Sinan dedi, şirkete genel müdür koyacağız ama çok rahatsız oluyorum. Niye? İşte 3-4 tane arkadaşımız var bu işi yapabilecek. 3-4'ünü de çok seven, bağlı olan kişiler var. Sonra aradan bir tanesini seçersem geri kalan arkadaşlar arası bozulabilir. Onları kaybedebilirim. Ne yapacağımı bilemiyorum dedi. Dedim ki abi şirkete announcement yap. Genel müdür arıyoruz diye. Bakalım kaç kişi başvuracak. Şaka söylemiyorum ama bu bir espri gibi gelebilir. Bugün şirketlerinizde işin başına geçecek adamı size bırakıyorum arkadaşlar. Kim istiyor diye sorun. Çok zor bulursunuz. Fenerbahçe'ye başkan bulursun, şirketine <laughs> başkan genel müdür bulamayabilirsin yani, söyleyeyim size. Yani çok ilginçtir. İnsanlar esasında konuşurlar, isterler, akıl üretirler, ben yapmak istiyorum derler. Hatta ortaklar arasında da vardır bu. Mesela bir tanesi yönetim kurulu başkanınızdır. Öbürleri de işte normal yönetim kurulu üyeleri falan. Ya da aile şirketiyseniz eğer. Devamlı vır vır konuşurlar. Kendilerinin olmak istediklerini söylerler. Hadi dersin geç işin başına.
Kıvrandığını çok görürsünüz yani. Çok enteresan bir şeydir bu. Çünkü insanlar bir şey isterler ama o iş ellerine geçtiği zaman o başka bir olaydır yani. Demek ki bir şeyi beraberce bugün fark edelim. Acaba nasıl bir lider şirketini ve yaşamını take off eder? Yaşamınızla şirketiniz bir bütündür arkadaşlar. Ayrı şeyler değildir. Yani iş yeriniz take off olurken yaşamınız normal bir standartta devam etmez. Hatta yaşam standardınız, lifestyle'ınız yükseldikçe işleriniz take off olur. Çünkü yaşam style'ınız esasında işe bakışınızı, dünyaya bakışınızı, çevreye bakışınızı değiştirir. İş adamlara derim ki lütfen kendi kabuğunuzdan çıkın abi. Dünyayı gezin, sadece fuarları değil. Hatta sizin için uygun olmayan çok pahalı yerlere de gidin, çok iyi yerlere de gidin. Değişik insanlarla tanışın, daha da aşağıya da inin. Çünkü ne kadar esasında geniş bir kültüre sahip olursanız eğer, o zaman işe ve hayata bakışınızda önemli şeyler değişir. Yaşamsal bakışlar değişir. Mesela bizim Türkiye'deki iş adamlarımızın en büyük sıkıntısı çok çalışkandırlar ama kendi kabuklarında, kendi yerlerinde. Yani bir adam şimdi 15 saat boyunca Bursa'da, İskenderun'da, Manisa'da, orada, burada haftanın 7 günü falan çalışırlar. Belki sizler de öylesiniz. Dünyayı tanıyamazsınız, gidişatı göremezsiniz, olayları göremezsiniz. O zaman şirketinizi kısmi büyütebilirsiniz esasında. Amerikalılar mesela bir şey ürettikleri zaman bütün dünyaya satmayı düşünür. Biz bir şey ürettiğimiz zaman mahalleye satmayı düşünürüz. Yani düşün bir köfteyi ekmek arasına koyup bütün dünyaya satmayı düşünen, yani bir kahveyi bütün dünyaya satmayı düşünen bir adamların olduğu bir dünyada biz de ne durumdayız? Çok ilginç yani. Pizzayı dünyaya yayan İtalyanlar değil ki. Yani Amerika'ya göç eden İtalyanların yaptığı pizza Amerikalılar tarafından görülünce bütün dünyaya pizza yayılıyor esasında. Biz götürseydik lahmacunu zamanında oraya büyük bir ihtimalle dünya lahmacunu tanıyor olacaktı yani belki de. Hani bakılınca çok küçük çaplı düşündüğümüzde take off olması mümkün olmuyor. O yüzden take off acaba nereden başlamalı? Take off, liderin dünyaya bakışı, içsel durumu, zihinsel yapısından başlaması lazım. Lider esasında kendisini take off eder. Kendisini yukarıya çıkarır. Kendisini yüceltirse o zaman düşünce yapısı, bakışı, eylemleriyle ve onunla beraber olanlarla o iş başka bir noktaya gider. Fark ettiniz mi? Çok önemli. Kişilik olarak esasında çok önemli bir şeyden bahsediyorum. Ama bunu yaparken değerlerinden de kopmaması lazım. Toprağının kökünden uzaklaşmaması lazım. O zaman rüzgarda savrulur ve gider. Yani kökler sağlam toprağın altında ama böyle güneşe arayan bir yapı olması lazım. Bazen çünkü öyle bir şey oluşuyor ki toprağını ve değerlerini unutan, sadece giden bir yapı oluşuyor. Ona biz Ikarus diyoruz. Yunan mitolojisinde böyle bir hikaye vardır, bilir misiniz Ikarus diye?
Ha, çok küçük anlatayım bak, güzel ya. Çok önemli bir hikaye. Bu Yunan mitolojide çok güzel hikayelere sahip. Daidalos diye bir tane müthiş bir şey var. Hem mühendis hem mimar olan bir adam var. Fakat o zamanları ülkede bir saldırı oluyor. Yarı boğa, yarı insan bir canavar halka saldırıyor. Kral diyor ki Daidalos'a, Daidalos diyor bize öyle bir yer yap ki bu diyor yarı boğa, yarı insan etrafa zarar veren bu canavarı diyor bunun içerisine koyalım ve biz diyor rahat edelim. Daidalos bunun üzerine labirent yapıyor. Müthiş bir labirent. Labirent nedir esasında? İçine giren çıkamayan demek. Devamlı böyle döner durursun içinde böyle. Bir türlü çıkamazsın yani. Ve Daidalos hakikaten müthiş bir labirent yapıyor. Ve canavarı oraya bir sokuyorlar. Canavar bir daha çıkamıyor. Fakat gel zaman git zaman Daidalos'un oğlu Ikarus kralın kızına aşık oluyor. Türk filmi gibi ya bu. Kral buna çok bozuluyor. Diyor ki yani Daidalos ben seni seviyorum, saygı duyuyorum. Ama herkes haddini bilsin diyor. Senin oğlan bizim kıza. Bırakın bu işi. Fakat Ikarus bir türlü bırakmıyor. Aşık. Kral kızıyor. Daidalos'la oğlu Ikarus'u alıyor. Daidalos'un yapmış olduğu labirente bunları sokuyor. Bir daha çıkamasınlar, kızını rahat etsin diye. Buradaki hikayenin esasında labirent insan beyni demek. İnsan kendi yarattığı beynindeki labirentin içine hapsolur. Çok önemli bir hikaye. Yani çok uzun üzerine konuşabiliriz. Fakat sonra ne oluyor biliyor musun? Ikarus diyor ki baba diyor ne yaptın bize diyor. Bak gördün mü diyor. Bizi soktun buraya diyor. O yüzden mesela erkek çocuğu olanlar daha da iyi bilirler esasında. Psikologlar da bu hataya düşüyorlar ne yazık ki biraz Freud felsefesinden dolayı. Kimi suçlarlar çocuklar? Babalarını, annelerini, geçmişlerini suçlarlar. Yani bir şey yapamamanın suçu esasında geçmişteki olaylar. Anne babadan dolayı. Babam bana böyle yapmasaydı, annem bana böyle davranmasaydı ben böyle olmazdım diye. Ikarus aynısını söylüyor. Sen diyor bu labirent yapmasan biz buraya düşmezdik. Senin yüzünden biz buralardayız filan. Yani suçlama. Daidalos diyor ki oğlum merak etme diyor, buradan çıkarız diyor. Nasıl çıkacağız buradan diyor. Çok kolay diyor. Şimdi bu kuşlar uçuyor ya diyor. Onun diyor tüyleri düşüyor. Onları toplayacağız. Mumlar yanıyor ya diyor. Oradaki bal mumlarını alacağız ve kendimize kanat yapacağız diyor. Ve buradan kanatla uçarak çıkacağız. Baba olmaz öyle bir şey. Olur diyor. Çünkü bir labirentten çıkabilmeniz için dönerek, koşarak çıkamazsınız. Yükselmeniz lazım. Take off dememin nedeni ondan dolayı. Yükselmen lazım.
Neyse Daidalos şey yapıyor, kanatları. Oğluna da giydiriyor, kendisine giydiriyor. Fakat diyor oğlum dikkat etmemiz lazım. Uçacağız ama diyor. Sakın diyor çok yükselme. Güneş diyor bir vurur, bal mumu erir, geri düşersin diyor. Dikkat et diyor yani. Ne olduğunu zannetme diyor. Çok da alçaktan uçma diyor. Denizin oradan uçacağız. Dalgalar gelir, sular gelir. Ağırlık yapar diyor. Kanatlarına geri düşersin diyor. Su deniz demek. Suya baktığınız zaman kendinizi görürsünüz ya, yansıma esasında. Su deniz yani dünya demek. Yani dünyaya çok yakın gidersen, özdeşleşirsen ağırlık yapar diyor. Uçamazsın artık. Çıkamazsın oradan. Ve geri düşersin diyor. Ama diyor kendini tanrı zannedersen, ben ne oldum zannedersen, baba ben süperim uçuyorum artık dersen diyor, güneş diyor yakar, mumlar erir, geri düşersin diyor. Take-off'un böyle bir şeyi daha var. Yani yükselirsiniz, işler süper gider. Sonra ben ne oldum demeye başlarsınız, ben süperim demeye başlarsınız. Tablo değişmeye başlar. Fakat Ikarus tabii baba tamam diyor, takıyorlar şeyleri, uçmaya başlıyorlar. Baba diyor ben de kral gibi oldum diyor. Bak uçabiliyorum. Müthişim ben. Oğlum diyor çıkma gel. Güneş bak birazdan şey yapacak. Yok dinlemiyor. En sonunda tabii bal mumu eriyor ve Ikarus yeniden labirente düşüyor. Derler ki o yüzden Yunan mitolojisinde Ikarus gibi labirente düştüğümüz için hala o labirentten çıkamadık. Yani müthiş, güzel bir hikaye. Bu Shakespeare gibi adamlar gelene kadar o zaman dinler de çok fazla yok, paganlık var. Yunan mitolojisi bu topraklarda, Ege'de yani. 3000 kişilik, 5000 kişilik amfiteyatrolar görürsünüz. İşte bu olaylarla halkı eğitmeye çalışırlarmış. Hani indirekt bu tip mesajlarla halka eğitimler vermeye çalışırlarmış. O yüzden biz de bir şey fark etmemiz gerekir ki take off olurken esasında kendimizdeki değerleri, kim olduğumuzu çok iyi anlayıp yani toprağın altındaki o köklerimizi kuvvetlendirmemiz ama aynı bir ağaç gibi de güneşin durumuna göre de yükselmemiz lazım. Değil mi? Ağaç ne yapar esasında çiçekler? Güneşi bulmaya çalışırlar. Fakat güneşi bulmaya çalışırken devamlı büyürler. Dur güneş oraya kaçıyor, biraz daha böyle, biraz daha böyle filan, dallar filan böyle kocaman olmaya başlar. Müthiştir yani. Eğer bunu beraberce fark edebilirsek o zaman esasında take off olan öncelikle şirket değildir. Take off olan liderdir yani. Eğer lider take off olmadıysa hiçbir şekilde ülke ya da şirket ya da çalışanlar take off olamazlar.
Çünkü onları o seviyeye götürecek kişi sizlersiniz. O zaman bir şey anlıyorsunuz ki esasında lider yükselirse şirket yükselir. Peki lideri engelleyen ağırlıklar nelerdir acaba? Lider neden yükselemez? Yükselmek ister, yapmak ister, başarmak ister, hayalleri vardır. Peki niye olmaz?